Ziyarete geldi. Büyükşehir.
Allah Ramazan mübarek olsun. Allah sizleri korusun.
Gel orada biraz.
Bugün 5 olsun. Kaç tane? 7 oluyor. Daha bir tane pasta verelim. Ne veriyoruz?
Bol vereceğim başkanım.
Dolduruyor. Burada ihtiyaç sahibi binlerce insana onların iftar yemekleri dağıtılıyor. Tabi hayırseverler vasıtasıyla olan bir şey. Burada bir köprü oluşuyor. Ben burada Şanlıurfa Aşevi'ne el uzatan bütün hayırseverlere teşekkür ediyorum. Gerçekten doğru adrese bir yardım yapıyor. Buradaki insanların duasını almak çok önemli. Hele ki Ramazan'da bu dua çok daha önemli. Biraz önce beraber girdik. Onların yüzlerinde bir tebessüm vardı, ümit vardı. Bu ümit tabii ki yardım yapan hemşerilerimizden dolayı oluşuyor.
Bugün başkanımız bizi buraya gelmesiyle onurlandırmıştır. Tabii ki buraya gelip buradaki yetimi, fakiri, fukaranın başını okşaması Şanlıurfa'nın tamamına aittir bu. Bizim belediye başkanımızdır. Ondan dolayı kendisine teşekkürlerimi sunuyorum. Yönetim kurulu adına da kendisine saygılarımı ileterek daima bizim yanımızdadır, yanımızda olacaktır. Sağ olsun, var olsun diyorum.